Evet sevgili gençler, kitabımızın 28. sayfasındaki etkinliği birlikte yapalım. Hazırsanız hadi başlayalım. Etkinliğimizin adı Bilimsel Araştırma Süreçleri. Şimdi 80 dakika sürecek bu etkinliğimizi yönergeye uygun olarak gerçekleştirelim. Aşağıda verilen metni okuyunuz, uygulama basamaklarını takip ederek etkinliği gerçekleştiriniz ve bilimsel araştırma süreçlerini yansıtan bir rapor oluşturunuz. Etkinlik sonunda oluşturacağınız rapor, bütüncül dereceli puanlama anahtarı ile öğretmen tarafından değerlendirilecektir. Etkinlik sonunda öz değerlendirme formu ve grup değerlendirme formunu doldurunuz. Bu formlara etkinliğin sonundaki kare kodları okutarak ya da kitabın sonunda verilen ekler bölümündeki Form 2, Form 3, Form 4'ten ulaşabilirsiniz.
Hazırsanız şimdi metni okumaya başlayalım. Afrika kıtasında yer alan Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde bir bilim insanı olduğunuzu hayal ediniz. Aynı bitki popülasyonlarına ev sahipliği yapan ormanlık bir dağın kuzey yamacında yaşayan şempanzelerin tamamı sağlıklı görünmesine karşın güney yamacında yaşayan şempanzelerin bazılarının cılız ve hastalıklı olduğunu gözlemlediğinizi düşününüz. Bu durumun nedenini anlamak için soracağınız sorular neler olabilir? Bölgede yaşayan biri gözlemini, dağın güney yamacında yaşayan şempanzelerin birçoğu cılız ve hastalıklı iken kuzey yamacında yaşayan şempanzeler sağlıklıdır şeklinde ifade edebilir. Ancak bu ifade bilimsel bir gözlem bulgusu olarak değerlendirilemez. Bilimsel gözlem dikkatle izlemeyi ve incelemeyi gerektirir. Bilim insanı şempanzelerin hastalıklarının nedenine ilişkin farklı sorular sorar, bunların cevaplarına ilişkin bulguları izler ve kaydeder.
Bu kapsamda bilim insanı aşağıdaki sorulara cevap arar. Kuzey ve güney yamaçta yaşayan şempanze popülasyonları kaçar bireyden oluşmaktadır?
Bilim insanı yaptığı gözlemlere dayanarak kuzey yamaçta 35 birey, güney yamaçta ise 32 bireyin yaşadığını kayda geçirmiş.
Güneydeki popülasyonda kaç birey cılız ve hastalıklıdır?
Bilim insanının gözlem kayıtlarına baktığımızda güneyde %75 yani 24 birey cılız hastalıklı olarak gözlemlenmiştir.
Cılız ve hastalıklı bireylerdeki yaş dağılımı nedir?
Yine bilim insanının gözlem kayıtlarına baktığımızda hastalıklı 24 bireyin %67'si yaklaşık 16 birey gençlerden oluşmaktadır. Kalan 8 birey erişkin yaşlı olabilir.
Cılız bireylerin beslenme alışkanlıklarında farklılıklar var mıdır?
Evet, gözleme göre hastalıklı gençler daha çok periyodik olarak havadan ilaçlanan tarım alanına yakın ağaç tepelerinde beslenmektedir. Kuzeydekiler ve güneyin sağlıklı bireyleri böyle beslenme davranışı göstermemektedir.
Hasta şempanzelerde görülen sağlık sorunları nelerdir?
Tespit edilen ortak sorun, sindirim sistemi bozuklukları, örneğin ishal, kilo kaybı, besin emilimi sorunları, metinde sindirim sistemi bozuklukları olarak belirtilmiş.
Güney yamaçtaki ormanın çevresinde kuzeyde olmayan farklı çevresel koşullar var mıdır?
Elde edilen gözleme göre güney yamacın ağaç tepeleri tarım alanlarına daha yakın ve tarım alanlarının periyodik hava ilaçlaması, pestisit, kimyasal uygulama söz konusu. Kuzey yamaçta böyle bir yakınlık ilaçlama rapor edilmemiş. Bilim insanı, ormanın kuzey yamacında 35 bireyden oluşan bir şempanze topluluğunun yaşadığı ve tamamının sağlıklı olduğu, güney yamaçta ise 32 bireyden oluşan bir topluluğun yaşadığı, bunlardan %75'inin yani 24 bireyin hastalıklı olduğu, hastalıklı bireylerin %67'sinin yani 16 bireyin ise gençlerden oluştuğu görülmüştür. Bu gençlerin de daha çok periyodik olarak havadan ilaçlanan tarım alanına yakın ağaç tepelerinde beslendiği ve tamamında sindirim sistemi bozuklukları olduğu tespit edilmiştir şeklindeki gözlemini kayda geçirir.
Bu bulgular doğrultusunda dağın güney yamacında yaşayan şempanzelerin hastalık nedenleri ile ilgili öngörüleriniz nelerdir?
Ayrıntılı gözlemler bilim insanlarının deneyler tasarlamasına ve soruları cevaplamasına yardımcı olacağından bilim insanı gözlem sonucu elde ettiği verilerden yararlanarak problemin çözümü için varsayımlar geliştirir. Bu şartlarda bilim insanı olarak sizin varsayımlarınız, güney yamaçtaki genç ve tecrübesiz şempanzelerin tarım alanına yakın bölgede yer alan ve ilaca maruz kalan bitkilerle beslenmeleri nedeniyle hasta oldukları düşünülmektedir şeklinde olabilir. Bilim insanları bir soruyu cevaplamak için deneyler yaparak kanıt ararlar. Kanıt bir bilim insanının bir deney sırasında yaptığı gözlemlerden ve elde ettiği verilerden oluşur.
Siz varsayımlarınıza kanıt bulmak için nasıl bir deney tasarlarsınız?
Bilim insanları şempanzelerde hastalık nedeninin ilaçlı bitkiden kaynaklanıp kaynaklanmadığını belirlemek için farklı şempanzeleri ya tarım alanı yakınındaki bitkilerle veya tarım alanına uzak ya da kuzey yamaçtaki bitkilerle besleyerek test edebilir. Bilim insanları bir sonuca varmak için asla tek bir kanıtla yetinmezler. Şempanzeler fark edilmeyen başka bir nedenle de hastalanmış olabilir.
Evet sevgili gençler, şempanzelerin cılız ve hastalıklı olma sebebine ilişkin başka hangi varsayımlar ileri sürülebilir?
Şempanzelerin cılız ve hastalıklı olmasının nedeni sadece ilaçlı bitkiler olmayabilir. Başka varsayımlar da öne sürülebilir. Güney yamaçtaki bitkiler besin bakımından yetersiz olabilir. Parazit ya da mikroplar daha yaygın olabilir. Su kaynakları kirli olabilir. Genç şempanzeler tecrübesiz oldukları için zararlı ya da toksik bitkileri tercih ediyor olabilir. İnsan faaliyetleri, tarım, gürültü, ilaçlama strese yol açabilir. Yani hastalık tek bir nedene değil, birden fazla faktöre bağlı olabilir.
Evet gençler, şimdi etkinliğimizin uygulamasına geçelim. Önce öğretmen rehberliğinde beşer kişilik heterojen gruplar oluşturunuz. Biyoloji disipliniyle ilişkilendireceğiniz gözlemlerinizden ve yaşantılarınızdan yola çıkarak metinde verilene benzer bir problem durumunu ortaya koyunuz. Tespit ettiğiniz problemle ilgili araştırılabilir bir soru cümlesi oluşturunuz. Problemin çözümüne ilişkin hipotezler üretiniz. Öğretmen rehberliğinde belirlediğiniz problem ve soruyla ilgili biyoloji alanında bilimsel araştırmalar yapılıp yapılmadığını doğru kaynaklardan araştırınız. Ulaştığınız bilgileri kaydediniz. Bu süreçte grup olarak birbirinizin fikirlerine saygı duymayı, ortak düşünceleri belirlemeyi, farklı fikirler üzerine tartışarak uzlaşmayı ve işbirliği içinde çalışmayı unutmayınız. Bilimsel araştırma sürecinde grup olarak incelediğiniz bilimin doğasıyla ilgili özellikleri tespit ederek raporlaştırınız. Bilimin doğasıyla ilgili özelliklere yönelik tespitlerinizi içeren bir zihin haritasını bireysel olarak oluşturunuz. Çalışmanız bittikten sonra öz değerlendirme formu ve grup değerlendirme formunu doldurmayı unutmayınız.
Bütün bu raporlama sürecini yaptıktan sonra, örnek olarak seçtiğiniz problem durumlarını anlattınız. Yaptığınız gözlemleri, problemle ilgili varsayımlarınızı, kurduğunuz hipotezleri, çözüme yönelik varsa kontrollü deneyleri ve çıkarımlarını anlatan 8 ila 10 slaytlık sunum hazırlayıp sunabilirsiniz. Tüm gruplar çalışmalarını öğretmene sunacak. Katılımınız için teşekkür ederim. BioCast.